Merhabalar, merhabalar, selamlar. Ne haber? Umuyorum ki şu an bulunduğunuz yerde iyi, huzurlu ve mutlusunuzdur. Bunu her zaman videonun sonunda söylüyorum ama bu sefer burada söyleyeyim dedim. En azından videoyu başlayıp sonra çıkmaya karar verenler de bundan nasiplenmiş olsunlar. Bugün birazcık daha değişik, bu kanalda ilk defa içeriğini çektiğim, çünkü zaten kanalım bir aylık video ile karşınızdayım. Bir haftada her gün 1000 ip atlama challenge yapıyorum. Bu challenge'ı eğer ki YouTube'u sıkı takip edenlerdenseniz kesinlikle biliyorsunuzdur. Çünkü son bir senedir neredeyse tüm kanallarda yapıldı, edildi, çekildi. Ben de birçok videosunu daha öncesinde izledim. YouTube kanalı açmadan öncesinde de bu videolardan birçoğunu izledim. Sonrasında bu böyle bir video çekmeye karar verince de tekrardan bir izleyeyim dedim. Birçok videoda sonuçlar çok şaşırtıcı olabiliyor. Yani hani hiç beklemediğiniz kadar çok kilolar verip hiç beklemediğiniz kadar sıkılaşabiliyorsunuz. Ben de bugün bu videoda eğer ben bu challenge'ı yaparsam bende nasıl bir değişim görülür? Diğerleri kadar iyi olur muyum? Yoksa daha mı iyi olur? Bakalım diye bir düşündüm, taşındım ve böyle bir video çekmeye karar verdim. Hemen söyleyeyim, ben böyle bir challenge'ı daha önce yapmıştım. Böyle sanırım Nisan aylarında falandık. Challenge'ı ilk defa görünce aa dedim, ben bunu yaparım. Ben ip atlamayı çok seviyorum falan. Öyle kendi kendime yapmıştım challenge ama tabii ki de hiçbir kayıt yoktu, hiçbir ölçüm yoktu, hiçbir şey yoktu. O yüzden nasıl bir sonuç aldığıma dair bir fikrim de yoktu. O yüzden bugün tekrardan böyle bir challenge yapmaya karar verdim. Bu sefer böyle hani videolu, ölçümlü, her şeyle tam bir challenge. O yüzden buradayım. Hemen size şuraya ölçümlerimi ve kilomu yazıyorum. Kilomu ilgili minnak bir videoyu hemen şuraya geçeyim. Kanıt niyetine. <laughs> Neyse. Birazdan sizi videoya alacağım. Hemen sonrasında da sizinle sonuçlarımı paylaşacağım. Bence birazcık şaşırtıcı sonuçlar almış olabilirim. Bakalım. Şimdilik hoşça kalın. Birinci günü şu an tamamladım. Yorum çok sıcak. Güzeldi. Çok zorlamadı. Daha öncesinde ip atladığım için sanırım. Özellikle bu son birkaç ayda bayağı bir ip atlamıştım zaten. Ama 1,5 aylık falan bir ara vermiştim. Ondan sonra ilk atlayışım <laughs> oldu şu an. Çok yoruldum. Yoruldum. <laughs> Çok yoruldum çünkü güneş vardı. Hala çekim yapabilmek için birazcık daha erken bir saate çıktım. Normalde akşamüstü, tam olarak akşamüstü çıkardım. Güneşin etkisi ve uzun zamandır atlamamın etkisiyle <laughs> biraz yordu. Nefes nefese kaldım şu an. Ama iyiyim. İlk güne göre gayet iyi geçti. Zaten kamera açısı bulana kadar 700'ü falan <laughs> tamamlamıştım. Ondan çok sıkıntı çıkmadı. <laughs> Yarın görüşürüz.
İkinci gün bitti. Yine yoruldum ama düne göre daha az yoruldum. <laughs> Büyük ihtimalle güneşin daha az olduğu zamanlarında çıktığım içindir. Ama üçüncü ya da dördüncü güne kalmaz sayıyı arttırmayı düşünüyorum yani. Ben daha öncesinde de yaptığım için, daha öncesinde 1200-1300'lerde düzenli olarak yaptığım için bendeki etkisini çok fazla göremedim şu an. Çok egoist bir cümle oldu. Umarım yarına iyi çıkarım. Yani bu cümleden sonra bilemiyorum artık. Neyse işte eğer ki durumum iyi olursa, yani kendimi iyi hissedersem 1300'lerde 1400'lerde devam etmeyi düşünüyorum. Yani en olmadı 1200 olsun, bizim olsun, ne olacak? 200 tane ipten de yani <laughs> ölmeyiz inşallah. Güzel bir gün oldu. Bakalım yarın görüşeceğiz. Öpüyorum sizleri. Selam. <laughs> Bugün 3. ve 4. günü birleştiriyorum. Dün yapmaya fırsatım olmadı. Bu yüzden bugün 2000 tane atlayacağız. Acıya karşı gülümsüyorum şu anda. Nasıl bir şey olacağını da hiçbir fikrim yok. Güneş hala tepede. Şu an görebiliyor musunuz hiçbir fikrim yok ama yani vuruyor bayağı güzel. Neyse. 2000 ip. Bakalım bakalım. Hayır, 1200-1300 diyorduk. Bakalım 2000 yapabiliyor muyuz? İşte asıl challenge budur. İnanıyorum. Yapacağım. İnanıyorum. İnanıyorum ben. Neyse hadi. Görüşürüz. İlk yarı bitti. İlk bini bitirdim. <laughs> Ölüyorum. Sırf bunun için Hindistan cevizi yağlı kahvemden içtim. Enerji verdiğini iddia ettiler. Metabolizmayı hızlandırdığını iddia ettiler. Ben hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Ölü gibiyim, ölü. Şuna bak. <laughs> Normalde yaptığımdan daha çok zorladı bu sefer. Neyse. Yapacağız bir şekilde. Manzara çok güzel ya. İnsan çekisi gelir.
Bitti. Şurada minnacık minnacık, evet. Şu en üstteki zımbırtıları görüyor musunuz? Onlar sayılar. <laughs> Birden 20'ye kadar. Ay. Yorgunum ha dostlar. Hava da karardı mübarek ya. Güneş batmadan geldim şu an. Neredeyse gece oldu. Saçmaladığımın farkındayım. Yorgunluktan saçmalıyorum. Çok takılmayın. Bay bay. Beşinci gün tamamlandı. Bugün, ay konuşamadım. Bugün 1200 atladım. Benim gibi biraz sayıyı arttırmak istiyordum. Challenge kısmını hissedebiliyorum şu an. İçtenlikle. O zaman ne diyelim? Yarın görüşürüz diyelim. Çok yoruldum. Su içmeliyim. Bye. Altıncı günü tamamladım. Bugün 1200 tane atladım. Manzara çok güzel göstermeye çalışıyorum ama asla olmuyor. Çekilirsem evet. Dediğim gibi manzara çok güzel. Ama beni izlemek zorundasınız. <laughs> Bugün 1200 tane atladım dediğim gibi. Şu an bayağı geç bir saatteyiz. Saat neredeyse 8. Gördüğünüz üzere ay çıktı, güneş battı. Ben sporumu daha yeni yaptım. Elim kolum her yerim çok ağrıyor. Ama güzel bir gündü. Görüşürüz diyorum ben. Bye bye. Yarın son gün. Hadi bakalım. Umuyorum ki videonun bu tarafına kadar gelmişsinizdir ya da direkt olarak buraya mı atladınız, hiçbir fikrim yok ama hadi gelin bakalım bu bir hafta, uzun bir haftadan sonra vücudumda nasıl değişimler gerçekleşmiş. Hemen söylüyorum. Biraz şaşıracaksınız. Yani ben birazcık şaşırdım. Siz de büyük ihtimal biraz şaşırırsınız. İlk olarak kilomdan bahsedelim, değil mi? Birçok insanın bu hani şaşkınlığa uğradığı, mutlulukta aldığı videolarda genelde böyle 1,5-2 kilo verilmiş oluyor. Peki ben ne kadar kilo verdim? <laughs> Tahminleri yorum kısmına alabilir miyim? Çok merak ediyorum. Burada bir durdurun videoyu ve tahminlerinizi yazın.
Şu an durdurduğunuzu ve geri geldiğinizi varsayıyorum. O kadar işi yaptıysanız benim için şimdiden teşekkür ediyorum. <laughs> Ben olsam yapmazdım çünkü. Neyse. Ben tam tamına buraya arkaya efekt de koyacağım ama 100 gram verdim. Evet. Ciğerimden kopmuş gibi. Sanki birileri söküp alıyormuş gibi öyle bir inatla vermemişim ki kiloyu. 100 gram <laughs> verdim. Allah razı olsun demekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Ama hani beni şaşırtan nokta burası değildi. Zaten spor yapan bir insan olduğum için vücudum böyle aman aman bir tepki vermesini hiçbir zaman beklemedim. Hani bir hafta geçtiğinde de böyle çok üst düzey bir sonuç alacağımı <laughs> düşünmemiştim. Ama beni şaşırtan şey kilom olmadı. Beni şaşırtan şey ölçümlerimdeki değişim oldu. Yani hani şöyle bir oturup düşündüm ve dedim ki gerçekten kas kazanımı denilen şey doğruymuş. Ve vücut sıkılaşması kas kazanımıyla oluyormuş. Hemen sonuçlarıma gireceğim. Size videonun başında göstermişim. Tekrardan yazayım şuraya. Şurada önceki sonuçlarımı göreceksiniz. Nereden başlayalım? Belden başlayalım. Birçok insanın en problemli yerlerinden biridir. Benim için de öyledir yani. İnceltmesi çok zor. İncelttim hemen geri alıyorsun onu falan. Hoş bir bölgemiz değil. Neyse bakalım. 3 santim. Belim tam 3 santim <laughs> incelmiş. Yanlış ölçmemek için bunların hepsini en azından 5 defa ölçtüm. Öncelikle onun altını çizeyim. Yani bu kadar incelmeyi beklemiyordum <laughs> doğrusu. Dediğim gibi 5-6 defa ölçtüm ölçtüm. Hem ilk başlangıcında hem de sonrakinde. Çünkü hani tam olarak emin olmak istedim. Kesin sonuçlar vermek istedim size. Beni en çok şaşırtan noktalardan bir <laughs> tanesiydi bu gerçekten, hani bu kadar incelmeyi ben de beklemiyordum. Hele ki 100 gramı ilk başta gördükten sonra ölçmeye gittiğim için yani dedim herhalde hiçbir şey olmadı, hiçbir şey değişmedi. <laughs> Ben sudan kaybettim. Öyle devam edecektim hayatıma. Ama beni şaşırttılar. Kalça ölçümlerinde 105'ten 106,5'a gelmişim. Ki bunu aynı zamanda sadece ipti değil ama hani o hafta yapmış olduğum, devam ettiğim sporlara da bağlıyorum. Çünkü hiçbirini bırakmadım. Abi böyle olunca arkadaşlarımız herhalde demişler ki neyse biz yağımızı yakalım, bir taraftan da kasımızı bu taraflardan kazanalım. Gayet okey bir şey benim için. Teşekkür ediyorum, ne diyeyim. <laughs> Başarıların devamını dilerim. Sol üst ve sağ üst bacaklar. Şimdi ikisi de 60 santimdi ki hani en normali budur yani her iki tarafında eşit olması. Ama bu güzel challenge'ımızdan sonra nedendir bilinmez sol üst bacağımın 58, sağ üst bacağımın da 59 santim olası gelmiş. Yani toplamda 3 santimlik bir incelme olmuş. Ama sol bacağım daha çok incelmiş. Bu beni böyle çok şey yapmadı, hani nasıl olur, nasıl bir taraf daha fazla incelir falan olmadım. Çünkü gerçekten genelde bir bacak daha inatçı olabiliyor bazı konularda. O yüzden bu benim için normal bir şeydi. Çok şey yapmadım. Alt bacaklarım ki nedendir bilinmez. Yani hani böyle bir incelmeyi nasıl sağlar bilmiyorum ama her ikisi de ikişer santim incelmiş. 36'dan 34'e incelmiş ikisi de.
Yani dedim neden? <laughs> Çünkü hani alt bacağın incelebileceğini çok düşünmemiştim ben. Belki kas kazanır, hatta kalınlaşır diye düşünmüştüm ama oradaki yağ yakımı bayağı bir yüksek olmuş herhalde. Yanlışım varsa <laughs> lütfen düzeltin. Bu konularda gerçekten uzman değilim. Hani yağ yakımı, kas kazanımı ne oluyor, ne bitiyor diye. Ben sadece ölçümlerden yola çıkarak bir şeyler söylüyorum. Neyse. Bu sonuncusuydu, son ölçümümdü. Yani alt bacaklarım da toplamda 4 santim incelmiş. Toplam incelmem şu an hesaplamadım ama burada bir yerde görürsünüz. Toplam incelmem bu kadar. Hadi bakalım 475. oldu, bu matematiği yapabilecek misin Selin? Neyse, onu da gördüğünüze göre hafiften hafiften yorumlarımı yapıp videoyu kapatabilirim. Şimdi öncelikle bu challenge'ı nasıl değerlendiririm ben? Bütün challenge içerisinde sürekli video çekmişim. Bundan haberim yoktu benim. Bugün tekrar bir bakınca fark ettim. Yani her günle ilgili zaten fikirlerimi belirtmişim. Onlarla ilgili fikirlerimi belirtmiyorum ama genel manada benim için ortalama değerde, çok zor değil ama kesinlikle çok kolay da değil diyebileceğim bir challenge oldu. Büyük ihtimalle bunu daha öncesinde yapmış olmama bağlıyorum ben. Bundan sonra yapacağım challenge'larda daha fazla zorlanabilirim. Buna emin olabilirsiniz. Ama bu benim için gayet ortalama, gayet normal bir challenge oldu. Özellikle son günlerde birazcık daha ip atlama sayımı arttırdığım için hani o aha challenge denilen şeyi hissetmeye başladım. Onun öncesi gayet rahattı, gayet normaldi benim için. Gayet mutluyum sonuçlarımdan. Yani bir hafta için fazlasıyla iyi sonuçlar. Bir haftada kimse vücudunu aman aman bir değişime sürükleyemez ama ip atlama gerçekten çok işe yarayan bir şey. Hem kardiyo olarak hem kardiyo hani ne bilmiyorum ama yani genel anlamda ip atlamak gerçekten çok yararlı bir şey. Ben büyük ihtimalle devam ederim. Hatta bunun 2000, 3000, hani günlük 2000, 3000 ip atladığımız challenge'ları da olabilir. Bakalım. Madem o kadar zorlamadı. Bir de böyle deneyelim değil mi? Sürekli ışık değişiyor. Çok hareket ediyorum. Çok heyecanlıyım herhalde. Neyse. Hadi sonuca gelelim o zaman. Bulunduğunuz yerde sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın. <laughs> Seviliyor ve övülüyorsunuz. Görüşmek üzere. Queen selam. Görüşürüz. Sevgili takipçilerim. Seviliyor ve övülüyorsunuz. Aa, şey söylemeyi unuttum. Abone olmayı unutmayın. Lütfen. <laughs> Lütfen falan. Hayır. Yani eğleniyorsanız, beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Yeter bu kadar. <laughs> Kapatıyorum videoyu. Bay bay.